Uluğ Bey, hem hükümdar hem de çağının en büyük astronomu. Uluğ Bey'i dünyaya tanıtan, astronomi dalındaki bilgisi, bu konuda verdiği eserler olmuştur. Onun en büyük eseri, Semerkant'ta yaptırdığı büyük rasathanesidir. Zamanımızdan 550 sene kadar önce yapılan bu rasathanedeki çalışmalar, çağımızın astronomi çalışmalarına dahi ışık tutmaktadır. O gün yapılan hesaplar, günümüzün astronomik hesaplarına tıpatıp uygundur. Uluğ Bey önce trigonometri üzerinde çalışmalar yaptı. Çünkü astronomi ile ilgili çalışmaların temelini trigonometrik esaslar teşkil ediyordu. Daha başlangıçta bir derecelik yayın sinüs değerini hesapladı. Kendisinden önceki doğulu ve batılı bilginlerin tahmini ve takribi çalışmalarını terk etti, cebir ve geometriye dayalı bir hesaplama esası tespit etti, trigonometride yeni bir araştırma çığırı açtı.